Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çekmecemizin şurada göstereyim ben size. E, yaylı sistemi plastik zaten e, görüyorsunuz. Bunun e, şimdi ayaklarını e, oğlum göster buraya. E, görüyorsunuz. Burası, buralar yamulmuş. Çekmeceler gidip gelmiyordu. Ben de usta çağırmaktansa bunu tek başıma yapabilirim diye düşünerek gittim. E, yenisini aldım. Bunlar plastik. Buralar görüyorsunuz zaten. Plastik. Bir yerinde çabuk dağılıyor. Bunlarınki ama metal olduğu için dağılmıyor ve de daha sağlam, daha kalın etleri. Bu kim yapmışsa bunu, hatta e, yapan firma da Array diyerekten bir firma, görüyorsunuz şu anda. Array diye bir firma çok güzel yapmış aslında. Şimdi bunları takıyorum ben. Şurada gördüğünüz gibi. Oğlum getir. Bunları takıyorum şimdi böyle. Sonra çekmecelerimizi inşallah güçlendireceğiz. Şöyle ışık yapayım diye size. Burada vidalıyorum. Yani bunlar için usta çağırsam sanırsam iyi bir para alır. Ama herkes kendi evinde çok rahatlıkla yapabileceği bir şey bu. Şöyle arkamdan çek istersen oğlum, görünsün istersen. Arka taraftan şurasını vidalarken. Çok basit şeyler aslında bunlar. Bunlar için usta çağırmaya hiç bence gerek yok. Bu şekilde vidalarken de bu tarafa çekiyorsunuz. Çok basit, hiç sökmüyorsunuz. Bunu da buraya takıyorsunuz. Bir şarjlı ve işinizi halledebiliyorsunuz. Gidiyorsunuz malzemeciden malzeme alıyorsunuz sadece. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.